Çok değerli arkadaşlar, senede bir veya iki defa kıldığımız için bayram namazlarını, bayram namazı nasıl kılınır? Baştan bir tekrar etmede fayda vardır. 9 tekbir ile uydum, Kurban Bayram namazı kılmak için uydum hazır olan imama diyeceksiniz. Allahu Ekber diye başlayacağız. Elimizi bağlayacağız. Herkes Sübhaneke'yi kendisi okuyacak, kendi içinden okuyacak. Ondan sonra imam tekrar Allahu Ekber diyecek. Alacağız. 3 defa Allahu Ekber, Allahu Ekber. Elimizi bağlayacağız. İmam Fatiha suresini okuyacak. Bir de Zamm-ı sure okuyacak. Sonra Allahu Ekber diye rükûa gideceğiz. Sonra secdeye gideceğiz. 2 secde. Böylece birinci rekat tamamlanmış olacak. İkinci rekata kalktığımızda İmam Fatiha suresini okuyacak. Bir Zamm-ı sure okuyacak. En çok yanıldığımız nokta burası olur. Rükûa gitmeden önce Allahu Ekber 3 defa, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sonra dördüncüsünde Allahu Ekber rükûa gideceğiz. Normal rükû, secdeler diğer namazlarda kıldığımız gibi. Selam verdikten sonra da işte bir hutbe irat edilecek. Hutbede de 9 tekbir beraber getireceğiz. Çok yüksek sesle haykırarak yapmanızda bir mahsur yoktur. İbadetlerde ne yüksek ses ne de alçak ses arası olması eftaldir. Ama iki şeyin yüksek sesle olması eftaldir. Bir tekbirin, özellikle böyle bayram namazlarında, hassaten de kurbanda ve bir de ihrama giren hüccacın telbiyeyi ne kadar yüksek sesle bağırırsa işte o nispette daha faziletli, daha sevaplı bir iş yapmış olur. Askerlikte nasıl böyle yüksek tekmil vermek daha iyidir asker için, o iyi bir askerdir. Tekbir ve telbiyenin yüksek sesle getirilmesi iyidir.
Tekbir farklı şekillerde getirilir. Tekbir Allah'ı büyükleme demektir. Allah zatından büyüktür de. Fakat bizim Allah'ı büyüklememiz daha ilk gelen ayetlerde Allah bu emri vermiştir. İkra suresinin 5 ayeti nazil oldu. Aradan biraz vahiy inkıtağa uğradı diyenler var 3 sene kadar. Bazıları daha az. Ondan sonra Efendimiz istirahat ediyordu. Ne yapsak, ne etsek telaşı içerisinde. Ya eyyühel müddessir kum feenzir ve rabbeke fekebbir. Efendimiz'e verilen ikinci emirdir bu. Yani ey örtüsüne bürünen, yatan kalk. Kalk, zaman yatma zamanı değildir. Kum, ayağa kalk, feenzir, insanları inzar et, korkut. Birinci vazife inzar. Tebliğin bir diğer yarısı, tebliğ ve irşadın iki yönü vardır. Bir inzar, bir de ibişar, yani bir müjdeleme, bir de korkutma. Burada korkutma tarafı ağır basıyor. İlk Mekke döneminde. İkinci vazife ve Rabbeke fekebbir. Senin Rabbini, sen Rabbini büyükle demek. Allahu Ekber de. Demek ki Efendimiz'e nübüvvet davasında ikinci verilen emir Rabbini büyüklemesi emridir. Yani tekbir getirme emridir. Bu çok önemli. Kur'an-ı Kerim'de ara ara bu mesele ele alınmıştır. Ve nihayet Kurban Bayramı'nda da okuduğumuz, bütün bayram namazlarında okuduğumuz İsra Suresinin son ayeti, 111. ayet. Ve kulilhamdülillahillezî lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerikun fil mülk ve lem yekun lehu veliyyun minezzülli ve kebbirhu tekbira. Yani İsra Suresi Miraç ayetiyle başlar. Rabbini büyükle emri ile de tamamlanır. Miracın sonunda hangi ufka varacaksınız? Ayet-el Kübra'yı müşahede ile Rabbinizin büyüklüğünü idrak ederek Allahu Ekber deme ufkuna yükseleceksiniz. Onun için Allahu Ekber kulluğun en son hedefidir. Buradan gittiğiniz zaman 17. lemanın 9. notasını bir okuyun.
Çünkü dünya bir kafa, Kabe'nin samimi kalp niyeti ile dünya bir kafa, Mekke bir ağız, Arafat bir dil olarak milyonlarca insanların lisanından çıkan tekbir, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Arkasından telbiye. Telbiye büyük şeytana, hac yapanlar için büyük şeytana 7 taş atmaya başladığınız ana kadar devam eder. Artık şeytana taş atmaya başladınız. Bugün hüccac onu yapıyor. Telbiye biter artık. İbadette telbiye söylenmez. Hacılar için ihram. Zaten temettü ve kıran haccı yapanlar için de kurbanları da kesildiyse tıraş olacak ve hacı olmuş olacak yani.